Oha baba.
Ne o?
Stadyuma bak. Zor bir deplasman olacak. Bu ne? <laughs> Full doldurmuşlar.
Beraber gideceğiz.
Evet arkadaşlar, yeni sezona hepiniz hoş geldiniz. BabaKızFutbol kanalına da hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Yeni sezon hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun valla.
Ha.
Valla tıklım tıklım bir stadyum. Ne düşünüyorsunuz? Zor bir deplasman olacak canlarım ya.
Biraz zor olacak ama alırız.
İnşallah zor bir deplasman ama alacağız inşallah.
Maçı alırız.
Ya şey bir de arkadaşlar, yeni sezon yani umarım yani güzel bir Feyenoord maçı geçirdik. İlk maçımız ne kadar kötü olsa da ikinci maçımız gayet güzeldi. Ya onun haricinde de bence güzel bir futbol oynayacağımızı düşünüyorum. Ama zor bir deplasman olacak ama bence alacağız. Bakalım ya. Yani özledik Fenerbahçe'yi.
Evet.
Bu ligi özlemesek de Fenerbahçe'yi çok özledik. İnşallah kazanacağımız bir maç olur. Arkadaşlar seni çok özlemiş.
Ha.
Sayfamdaki arkadaşlar. Hepsinin selamı var sana.
Aleykümselam.
Hoş geldin Tülay.
Burada da bir videomuz 100.000 izlenmeye gidiyor. Herkes nazar boncuğu koydurttum herkese seni överken.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Dede ne kadar tatlı diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Bir iki sana okuyalım ya. Şey dua okuyalım sana. <laughs> Nazar değmesin. <laughs>
Kız hakikaten kimse benim 80 yaşında olduğuma inanmıyor.
Maşallah maşallah.
Vallahi.
<laughs>
Kaç?
Söylüyorlar 80 yaşındayım diyorum ya diyor sen bizi kandırıyorsun.
Dede sen 80 misin?
Ulan baba sizi niye kandırıyor? Ha bir tanesine dur kağıdımı gösterdim lan dedim
Maşallah
Ee,
bu
hemen bir
Kaçlı?
üç dört ayım var dedim.
nazar boncuğu arkadaşlar.
80 yaşına giriyorum ya.
Ya bu arada arkadaşlar yani bazen bizim mesela ben diğer maçlarını da çekeceğim tepki videolarını, hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın.
Zayıfım ya diyorsun <laughs> göstermiyor.
Ya küfür olmadığı sürece her yorumu tutuyoruz. Kendi video Fenerbahçe videolarında da öyle. Ama yani bu futbol, anladınız mı?
Ya var ben bazen bazen
Gülüp eğleneceksiniz. Çok da ciddiye alan insanlar var. Çok toksik yazanlar var. Gerek yok ya, futbol bu.
terbiyesizler var işte yapacak bir şey yok.
Evet futbol bu yani, gülüp eğleneceğiz. Ya onun haricinde de bu kadar ciddiye alınmaması lazım.
Ya bu stat böyle dolar mıydı kardeşim ya?
Doldurmuşlar vallahi, zor bir deplasman olacak. Ya
Hayır zor
Bana su kesikti.
İnşallah hakem hataları olmaz dediğim gibi. Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur. Her iki taraf için hakem hataları olmasın. Hakemi konuşmayalım. Ama onun haricinde de Fenerbahçe'nin lehine aleyhine hakem hataları olunca da yani mesela yazıyorlar aşağıya. Arkadaşlar ben kendi adıma söyleyeyim, ben yabancı hakem istiyorum. Kendi takımıma özellikle. Ya yok hani bu çok böyle tartışmaya açık hakemler, anladın mı? Çok tartışmaya açık kararlar veriyorlar.
mesela
Konuşan Karadana var.
Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olur inşallah.
Karadana?
Hmm.
Göztepe nasıl şu an?
Ve de bir sürü siyahi oyuncuları var.
Çok çok. Her kulüpte var. Millet dolmuş Türkiye'ye.
Öyle ama onlardan iyi futbolcular çıkıyor arada.
Vallahi. Göztepe'ye bak.
Adamlar basıyor vallahi.
Ha?
Çok güzel.
Çok güzel verdi.
At, at, at sağa.
Kaleye baktı. Yerden bıraktı Brown'a. Brown ceza sahasında. Duran yerde kaldı.
He.
Savunma girdi araya Yasin Kol. Pozisyona yakın. Top dışarıda.
Bir şey yok.
Bir şey yoktu ya.
Birlikte geliyorlar. Ceza sahasına gönderdi.
Ya o tarafa atsana abi, adam kaçıyor ya.
Niye öyle bir şey yaptı ya?
Top yine Fenerbahçe'de.
Ben anlamadım niye öyle bir şey yaptı ya.
Nelson
Penaltı yaptırırlar bunlar böyle giderse. Baksana baba, bütün defans siyahi uzun boylular defansta.
Uzun bir taç gelebilir. Archie Brown hazırlıklarını yaptı.
Adamlar oraya şey örmüş baba.
İçeride.
Duvar örmüş ama.
Duvar örmüş ya.
Semedo da geldi ceza sahasına. İrfan Can.
Ya İrfan ya.
Baskı var.
Bu sert.
Janderson geldi. Amrabat yerde kaldı. Top. Can ceza sahasına gönderdi. Sekti top. Şimdi şut savunma Archie Brown.
Of. Çok tehlikeli geldiler ya.
Kale önünde.
Tehlikeli tehlikeli geldiler ya.
İrfan'ın da önünde. Top.
Anladın mı? Fizik güçleri de var.
Uzun taçlar devam ediyor.
Uzun boylu, kalıplı.
Arda Okan. Fred. Olaitan.
Oha!
Amrabat. Top Fenerbahçe'de. Sakatlık var. Dönüyor.
Hayvan gibi girdi çünkü ya.
Orada Fred kalkamadı. Fred mücadelesi.
Bu ne abi ya?
Bu ne ya?
Diziyle de adam
Kavga mı ediyorsun? Uçan
Adamı eziyor,
kaburgasını kıracak ya ayı
tekmeye gidiyor ya.
eziyor.
oğlu ayı.
Eziyor.
Uçan tekmeye çıkıyor ya. Ve o hakemin önünde oluyor yani.
Sakatlık yok.
Ya sen nasıl görmüyorsun burada ya?
İzliyor yani, böyle tiyatro izlermiş gibi izliyorsunuz Sayın Yasin Kol yani.
Ayıptır ya.
Ama bunların zencilik.
Kavat oğlu kavat. Öyle mal gibi girersen öyle olur işte. Öküz oğlu öküz.
Böyle bir giriş şekli yok ya.
Göztepe.
Demiş ya.
KL eşleşmesinde.
Ya değmemiş bile yüzüne ya.
Yusuf En-Nesyri'ye de mi sarı kart gösterdi?
Yok.
Göstermiş.
Çekiyor atıyor şerefsiz evladı ya.
Bir abi.
Bunlar serbest bunlar her şey ya.
İki hücum oyuncusu.
Buyurun.
Koluna tutuyor çekiyor atıyor yere ya.
Hemen sırtında, hemen de. Uzak mesafe. Sert şut İrfan Can.
Oha!
İrfan Can Eğribayat.
O nasıl bir şuttu anasını satayım oradan.
23. dakika. Olaitan.
Oha!
Şahin Rizespor maçında da
Artık kaleye gidiyormuş o.
Oha!
frikikte gayet
Gördün mü?
Bir de top dönerek gitti yani.
Ha, plasa gitti yemin ederim. Zor bir toptu ama.
Junior Olaitan.
İyi.
Neyse. Sen daha iyi oyuncu ya.
Ya oynarlar tabii. Kötü takım değil yani.
Kurtulan.
Top bile alamıyorum ben Allah kahretsin.
Arda Okan Kurtulan. Şimdi Boğan.
Ayı gibi saldırıyorlar bu ne?
Ya abi.
Janderson'u bırakıyor. Janderson.
Lan yürü git.
Janderson. Janderson dışarıya.
Ay.
Rahat gol atacaksın ya.
Bekliyor Janderson.
Rahat.
Fred.
Ya Fred'im ama yani burada o yapılmaz Fred'im.
Dönemedi Fred. Junior Olaitan topu aldı.
Heh, al.
Fred yetişti. Fred geldi, dokundu, girdi araya. Olaitan savunma. Şimdi şut, bir müdahale daha. Archie Brown.
Allah belanı versin.
Harvey vurdu.
Hepsi top oynuyor be.
Olaitan'ın şutunda ardından Archie Brown.
Ama Fred doğru söylüyor. Bizim ön taraf çok mayışık şu an. Geçen maçtaki yorgunluklarım var bilmiyorum ama.
Pozisyonlar tekrar görüntüde. İşte yaşananlar. Olaitan, Skriniar söktü aldı topu.
Baba. Ya bu ne be?
Ya bu ne bırakmıyor?
Santos.
Kart versene.
Aldı. Faulü verdi. Sarı kartları çıkardı olan bir an önce
Öyle adamın üstüne atılır mı?
Harbiden bunlar nasıl atlıyor ya?
Hayvan.
Ha.
Bu ne ya? Bu ne biçim giriş abi ya? Böyle bir şey var mı ya? Sen adamı da sakatlayacaksın,
Devam ediyor.
Hak etmiş.
kendini de sakatlayacaksın.
Öyle bir yorulmuş ki.
Alan Santos'un hareketi. Burada sarı kart geldi.
Pezevenk.
Vallahi billahi ya.
Allah.
Hayır, adamın üstüne nasıl sen atlarsın? Adam boynunu kırarsın ya. Hem kendi boynunu da kırıyordu neredeyse. Mal. Ya bence var ya. Yani gösterdiği sarı kart çok anlamsız yani.
Sarı kart oyuncudan ardından Arda Okan.
Adam kendini kurtarmaya çalışıyor. Tutuyor adam.
Geç ilk maçımızın temposuna bak, kavgaya gürültüye bak ya, özlemişim ya.
44. dakika İzmir'de.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
İlk yarıda devam ediyor İzmir'de.
Yani ilk yarı biraz <laughs> kaosluydu.
Göztepe 0, Fenerbahçe 0.
Yani çok iyi hazırlanmış Göztepe. Yani çok da iyi oynuyorlar bence. Yani fizik güçleri de yerindeydi. Yani hakem yani hep faulle oynadılar ama şöyle bir şey var.
Hep faulle oynuyorlar. Evet, iyi oynuyorlar.
İkili mücadelelerine Göztepe'nin izin verirken bize hep faul çaldı.
İlk yarıda iki takımın da orta mücadelesiyle kısa geçen bir bölüm oldu.
Bence Göztepe'de bir o kadar faulle oynamıştır. Bize... Ya vallahi zorlu bir deplasman demiştim. Görüyorsunuz.
Zaman zaman getirip toplar
Bakalım ikinci yarı ne olacak? Hepimiz izleyip göreceğiz. Ama biraz daha forvet kısmında prese odaklanırsak, ya diğerleri tamamız, eşitiz ama onların forvetleri çok koşuyor, pres yapıyor.
Bakalım ikinci yarıda
Bizim forvetler gerçi diğer maçın yorgunluğu da olabilir.
oyun kurgularında ya da takımda tekrar değişiklik olacak mı?
Hani bir değişiklik istiyor. Uzun şutlarla bozmamız lazım. Çünkü orta açamıyoruz.
Göreceğiz biraz sonra.
Hepsi uzun boylu alıyorlar. Başlayacak arkadaşlar şimdi.
Oyun içi kurguda
Sıkıntılı ya.
performanslarda ne gibi değişiklikler göreceğiz? Yasin Kol'un şu anda
El var, el var orada.
Ha.
Adam kafayı vurdu, eline çarptı. Gördüm ben de.
Arşiv Brown,
Göstersinler be bir.
Çok geçti kanka, çok geçti.
Amrabat. İşte tekrarı yeniden görüntüye geldi az önce.
Tek el var.
Ama ondan geldi ya, belki o yüzden verdi.
Ama kafayı...
Adam görmüyor musun? Böyle yaptı adam.
Tekli top şimdi. Buhan koştu. Buhan çaprazda. Buhan topu çekti. Buhan yerden bıraktı. Amrabat kaleci İrfan Can.
Ay.
Göztepe. Kartal.
Abi ben kötü demiyorum.
Okan.
Göztepe yenilmez. Romulo bile yok adamlarda.
Geride vurdu kafayı.
Adamın geçen sene
Oosterwolde
Bak.
takımı taşıyan adam yok.
Astiktir.
Bak.
Biz kötüyüz.
Verdi topa bak kafasına.
Hector. Şimdi Janderson.
Romulo yok ya. Romulo. Adamların forveti yok.
Arda Okan.
Bomba forveti.
Oosterwolde geldi. Yasin Kol'a kartıyla geldi sarı kart.
Ha sarı kart.
İkinci sarı kırmızı geldi.
Şerefsiz.
Çocuk.
Yasin Kol. 53'te sarı gördü ikinci sarı.
Ya yürü git, adam gidiyordu bomboştu. Tuttun çektin.
Adamı alıp senin 3 kişiyi taktı arkasına
Ha.
Ne 3 kişi, ne 5 kişi.
ha. <laughs> Tam 4 kişi arkasından gidiyor.
Şuna bak.
4-5 kişiyi taktı peşine bak.
Ya itiyorsun bir de ya.
İtiyor ya. Tamam itiyorsun diye.
Niye itiraz ediyorsun ya?
İşte pozisyon bu.
Başına kırmızı kart gördü.
Kırmızı Göztepe sahada.
Orada kaç kişisiniz? İlla tutardınız o adamı.
Göztepe 0, Fenerbahçe 0.
İrfan Can'ı koysun. Kavat. Ya ters oynatıyor.
Evet, sürekli takım arkadaşlarıyla iletişim halinde.
Çalım atıp geçeceği adam çalışmıyor ya.
Amrabat konuştu, Szymański ile konuştu. İşte
Demin ilk yarı...
En son sadece aldım.
Ha bu adam mı yine?
Osayi geliyor, gidiyor. Olaitan İrfan Can.
Oğlum ikidir bunu yapıyor ha manyak. Bu ne füze gibi atıyor.
Yine aynı senaryo.
İrfan Can tuttu yine.
Olaitan vurdu aynı noktada.
Tamam bu adam neden böyle vuruyor?
Benzer kurtarışla İrfan Can
Falan vuruyor ha.
Böyle dönüyor top giderken.
Çok sakin. Amrabat'tan Brown'a kadar.
Hadi be oğlum.
Ha içeri kat etmeyi yap ya ha.
Archie Brown çalım attı. Bir çalım daha. Archie Brown sağ ayakla vurdu.
Ah be.
Dışarıya. Out. Hiroshi hücuma geldi. Yusuf.
Ya buna biz gol de yeriz ha. Bak vallahi bak.
Reis. Okere.
Bu ne anasını satayım.
Takımda iş yok ya.
Biz 10 kişi 10 kişi.
David Çerni. Ceza sahasına gönderdi. İrfan Can çıktı aldı topu.
Allah belanı versin at. Gitsin daha ne. Buyur.
Amrabat.
Adamlar bizde iyi oynuyor ya.
Yusuf var.
Şu hale bak ya.
Vallahi 10 kişiler hiç belli olmuyor ya.
Milošević.
Bari bir gol atın da işte götü kurtarın.
Skriniar.
Pis herifler.
Szymanski daha sahada 10 kişi Göztepe.
Ne sağda kaçan var ne solda.
Puan kırmızı kart gördü.
Bize bir tane
Adam götürür.
Archie Brown. Brown'un ortası savunma karşıladı.
Tadiç gibi oyun zekası yüksek bir futbolcu lazım.
Şimdi orta.
Ah be!
Ah siktir be.
Yusuf En-Nesyri. Geç devam edecek kez.
Ya moralim bozuldu.
Bozma canım moralini.
Göztepe'de bir değişiklik olacak.
Vallahi billahi. Bak. Tekmeyi yedi.
Var dedi. Yasin Kol.
<laughs>
Yusuf Akçiçek'le
Gitme mi var?
Ya ben sizin var ya.
Emerson mücadelesinde
Bu ne? İtme yok.
Göztepe kullanacak.
İkili mücadele.
77. dakikadayız.
Tamam al işte.
Sabahtan beri Göztepe'nin futbolcuların bize yaptığının aynısı. Hatta daha azına şu an verdi. Ne olur bir orta kafa gol atarlar belki diye.
Gelsin Galatasaray Göztepe var ya dörtler falan.
Dört de çeker, beş de çeker ya.
Tabii tabii. Bizim takımda iş yok.
Ya iş yok ya.
Bizde iş yok.
İş şimdi daha kötü. Daha kötü.
Berbat berbat. Şu an berbat ötesi.
Ben moralimi bozuyorum, sen bozuyorsun, boşuna bozuyorsun.
Evet evet gerek yok ya.
Ya, gereksiz.
Enişte baksana.
Amrabat kaldı.
Vallahi billahi ya.
Allah ben bir gol atsak da yatsak diye
Oyunu sürüyor.
Şuraya bak.
düşünüyorum ama onu da atamıyoruz.
Dede bu sene şampiyon kim dede?
Şuraya bak.
Szymanski, Hartley mücadelesi.
Ama adamlar geliyor sonra halen 10 kişi adamları izliyor size.
Szymanski.
Evet.
Manyak mısın sen?
Oğuz'a. Oğuz Aydın, Amrabat, Hartley.
Bak orta kafa şey gol oynamaya çalışıyoruz.
Hı.
Hemen
Sadece böyle sağa sola giden saçma topları görüyoruz yani. Çok boktan.
Baba vermiyor.
Görmedi şimdi.
Versene ileri.
Bak şimdi giremiyoruz yani. Adamları tehlikeli atak, heyecanlı bir atak yaratamıyoruz yani.
Talisca. Yusuf.
Çok berbat.
Bak Seloş sen daha demin ne dedin? Adamlar kalıplı dedin, uzun boylu dedin değil mi? Bunlar niye halen orta kafa golü oynuyor?
Ben de anlamıyorum. Neyse Cenk'i alıyor.
Mourinho mu söylüyor bunu? Ben anlamadım. Keskin girmesi lazım bunların
4 dakika, 6 dakika kala
Ya
enişte bak.
alırlar.
şeyi koyuyor.
Abi.
Fenerbahçe. Oosterwolde. Emerson. Emerson.
Kırmızı yedi. Kırmızı yedi.
Kırmızı yedi.
Sarı kart.
Bak gördünüz mü dayı?
İkinci sarı kırmızı.
Bayanlar.
Jayden Oosterwolde.
<laughs>
Bir kırmızı kart daha.
Kırmızı yedi enişte çekti çünkü gördün mü?
Yok kırmızı sarısı vardı zaten kırmızılı. Demiştik iyi oldu. Bir tane de yersek
İrfan Can Kahveci. Son anlar.
Bence tam olur.
belki erkenden yollarlar. Ali Koç'la.
Normal sürenin içinde.
Erken de yollasalar da Ali Koç'un pisliği.
Durum 0-0. İki takım da 10 kişi. Yusuf geldi. Talisca.
Dinliyorum, sakin diyor. Yaşananın ardından ceza sahası
Penaltı penaltı tamam.
Ne dedin Selo be?
içinde.
Dedim Fener dedim bir gol
Cenk
İşte onu atabilecek miyiz?
atabilecek dedim.
O da var oğlum.
Miroshi.
Atar mı?
Ben o penaltı izlemeyeceğim.
<laughs> Neden?
Ben
Çimen'le birlikte bir Bardak
Daha penaltı olacağı da belli değil. Sen niye bu kadar
Yani sen niye gelin gibi veriyorsun?
Yasin Kol.
gelin güvey oldun?
Sakin olun.
Bir dakika abi, ben buna Maçkolik'ten bakacağım izlemeyeceğim.
Ya penaltı bu. Tamam mı?
90 artı 2.
Bakma Doğuş bakma.
Penaltı bu. Ama bakalım ne diyecekler.
Doğuş bakma şuna ya.
Penaltı, %100 penaltı. Sero böyle bir şey penaltı olmama ihtimali yok ya.
Yasin Kol.
Oğlum
Penaltıyı verdi.
Selo var ya sen. <laughs> Dede şampiyon kim?
ben ne yaptım oğlum?
Dede.
Dur, penaltı verildi dede.
Bu arada Mourinho Amrabat'ı yanına çağırdı.
Ben de ne diyorum biliyor musun?
Oğlum
Ben de ne diyorum biliyor musun?
Fenerbahçe'de
Susar mısın?
Bu takım bu penaltıyı kaçıracak. Çünkü
kararı geldi.
Kaleci iddiaya geldi.
Anderson Talisca.
siktir oğlum çok kötü.
İzler İzmir'de.
Gol olmayacak.
Doğuş siktir git.
<laughs>
İzmir'de.
Gol
Vallahi gol.
Ya
gol gol gol.
Anderson Talisca.
Aha.
Anderson Talisca.
Vur!
Talisca dokundu.
Vur!
Aa!
Bu takımdan hiçbir şey olmaz.
Penaltı kaçtı.
Dön git.
Penaltı kaçtı. Biz İzmir'de.
Allah sizi kahretmesin ya.
Talisca.
Pezevenk.
Allah belanı.
Bu arada
Gidip nerede kalmış derbeder varsa getirip takıma koyuyor.
<laughs>
Üstüne vuruyor ayı ayı.
işte
Üstüne vuruyor.
Tam da önüne atmış
Talisca geri geldi.
Üstüne vuruyor.
kalecinin.
Hemen Fenerbahçe penaltı kazandı.
Atamayacağı belliydi zaten şerefsiz.
Talisca
Neyse canım.
Pislik.
topun başına geldi.
Sağlık olsun.
Pis kurtarışı yaptı.
Tabii canım ya.
Gol şansı kurtaramadı.
Daha bu sene de Fener şampiyon olamaz. Bu pezevenk yine şampiyon olamaz.
90 artı 6.
Aşkım sen sinirlenme ya.
Alo.
Senin canın sağ olsun.
Allah. Şuraya bak. Topu.
Taç
Pezevenk.
Emerson.
Bir saniye.
Emerson dışarı yolladı.
Az daha gol olacak.
Emerson 90 artı 7.
Vallahi böyle takım olmaz olsun ya. En doğrusu.
Evet arkadaşlar 0-0 bitti. Yani kötü oynadık dediğim gibi. Evet.
Kötü de kötünün de kötüsü.
Evet yani penaltı bizim için şanslı ama
Kötü. Kötünün penaltıyı atamayan bir adam daha ne almışlar takıma, ne iş var ya? Zaten onlar doğru, ben anladım.
sakin. Gel elini öpeceğim,
Yani
Üzülme
gel.
pislik ya.
aşkım üzülme. Boş ver.
Buradan dedemi üzen yönetime istifa diyorum.
Vallahi billahi ya.
Ali Koç istifa. Defolun gidin artık ya.
Yaptığı yok, bir şey aldığı yok.
Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Şerefsiz.